Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jantlar çelik camlar film Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Dik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ipne Söylesene bize şekliniz kime Tavuklar güldüler bize, baktılar halimize Hava mı atıyorsunuz, botlu şahininizle Bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abartı egzozun sesi, illetti mahalleyi Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati Söyleyin bakalım, derdiniz ne ki? Arabadan verdim, Babasına seslendim Ben senin kızını sevdim Ona gönlümü verdim Şimdi istiyorum kızı O kalbimin hırsızı Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan Hemen atlayıverdi Lavuk porşesinden indi Gösterdi hediyeyi Pırlanta bir yüzük ile Pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi de Tabi Kızın seviyor beni Paramı tav etti seni Hor görmesen bu genci Bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla Açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla Durur verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya Binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle karnım bozamadı insan yokmuş meğerse ama şunu unutmayın Bu yürek yeter size Bakaldık biz yine Şahinimizle Şimdi ne mi yapmaktayım İllegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim sesi satım, Çelik ahta poçattım Şahin'e binmeyenin anına koyayım Lay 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 lay, lay.